Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. İtalya'da düğün hazırlıkları yapan Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel ailesiyle birlikte ve arkadaşlarıyla birlikte kutlamalar yapmaya devam ediyorlar. Düğünden önce kutlama yapan Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den sizler için en güzel görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Arkadaşlarıyla ve ailesiyle birlikte yepyeni görüntüler paylaşan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in davetiyesini de sizler için sunuyorum. Eğer sizler de bu güzel görüntülerin yepyeni görüntülerini ve devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler ve yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.